Merhaba, ben Banu Akay. yirmi yedi yaşındayım, Rüya Kafe'nin sahibiyim ve burası hikayenin başladığı yer.
Merhaba, ben Arda Arsal. otuz sekiz yaşındayım. Arsal Holding'in varisiyim. Beni tanımaya hazır mısın?
Beklenmedik bir karşılaşma. Aşkı arayan yalnız ama güçlü bir kadın. Geçmişin gölgeleri arasında gizlenmiş karanlık bir kalp ve derin bir tutku.
Her sessizlik içinde bir sır saklar. Kalbin gölgeler arasında gizlenirken yasla. Bir gün, bir karşılaşma geçmişin kapısını aralar. Ve aşk bazen zamanın bile söndüremediği küllerinden yeniden doğar. Bu derin tutku seni de beni de yakar.
Birinci Bölüm. Banu. Pazartesi sabahının erken saatlerinde güneş ilk ışıklarını caddenin üzerine serpiştirirken sıcacık bir kahve kokusu kafenin içinde dolanıyordu. Dışarıdaki rüzgarın sesi yeni bir sonbahar gününün başlangıcını müjdeliyordu. Arka planda yumuşak bir piyano melodisi çalıyor, kahve makinesinin buhar sesi ara sıra ritme eşlik ediyordu. Benim adım Banu Akay. Bu kafe düşlerimin vücut bulmuş hali ve evet, sahibi olduğum bu küçük cennet tam anlamıyla bana ait. Uzun yıllar boyunca içimde büyüttüğüm o hayal nihayet gerçeğe dönüştü. Pastel tonlardaki ruhumu pembe ve turkuazın zarif yansımalarıyla bu kafeye işledim. İç mimarlık eğitimim ilk kez bu kadar anlam kazandı. Çünkü dekorasyonun her ayrıntısında benim dokunuşum, benim hikayem var. Pembe kadife sandalyeler, açık turkuaz tonlarında yumuşacık kanepeler, üzerlerinde gün ışığını dans ettiren ahşap masalar, tavandan sarkan zarif aydınlatmalar ve etrafına yüksek bar tabureleri dizilmiş o göz alıcı kahve barı, her detay kendine has bir büyü taşıyor. Duvarlardaki zarif tablolar, dekorasyonun sıcaklığıyla birleşince ortaya hem davetkar hem de tuhaf şekilde çekici bir atmosfer çıkıyor. Burası, Zekeriya Köy'ün yemyeşil doğasıyla çevrili, bahçeli ve havuzlu villaların sıralandığı elit bir sitenin tam kalbinde. Bu lokasyonu seçmem tesadüf değil tabii. Zenginlerin evi, İstanbul'un içinde ama bambaşka bir dünya sanki. Sessiz, huzurlu ve seçkin.
Yeni bir haftaya her zamanki pozitif enerjimle başlıyordum. Kahve barının üzerinde sergilenen taptaze pastane ürünlerini gözden geçiriyordum. Mis gibi kruvasanlar, ev yapımı esmer ekmeklerle hazırlanan sağlıklı sandviçler, tart çeşitleri, el yapımı fındıklı sütlü çikolatalar. Menüye yeni eklenen bu güzellikler sabahın ilk ışıklarıyla birlikte tezgahtaki yerlerini almışlardı. Tüm bu lezzetler anlaştığım özel bir catering firmasından günlük olarak geliyordu ve artık bu keyifli rutinime tamamen alışmıştım. Ben tezgahın arkasında gülümseyerek son düzeltmeleri yaparken açılan kapının sesini duyunca bakışlarımı tezgahtan kaldırdım ve kapıdan içeri giren günün ilk müşterisine baktım. Gördüğüm manzarayla hafif şaşıran düşüncelerimin yüzüme yansıdığına emindim. İçimden kahretsin, ne muhteşem bir adam diyordum. Kendinden emin yürüyüşüyle bana doğru ilerledi. bir doksan boylarında iri ve atletik yapılıydı. Tam bir iş adamı görünümünde, koyu gri takım elbisesinin üzerine giydiği siyah uzun kabanıyla şık ve alımlıydı. Onu sıcak bir günaydın ile karşıladım. Gülümseyerek, "Günaydın, hoş geldiniz," dedim. İyice yaklaştığında dikkat ettiğim gözleri anlamlı, derin ve imalıydı. Bakışları keskin, yüz hatları son derece erkeksi, duruşu sertti. Hangi ortama girse dikkatleri anında üzerine çekebilecek bir karizmaya sahipti. Nedense bana aynı sıcaklıkta gülümseyeceği gibi bir yanılgıya düşmüştüm, dedi.
Günaydın.
Yüzü bu sonbahar sabahının havasından bile daha soğuktu. Kaşları nedensizce çatılmış gibiydi. Ben de sesimdeki sıcaklığı düşürerek devam ettim ve gülümsemeyi bırakarak onun tavrına uyum sağlamaya çalıştım. "Size nasıl yardımcı olabilirim?" dedim.
Kahveye ihtiyacım var.
Dedi. Pembe renkli, yüksek sandalyelerden birine oturup kollarını bar tezgahına koydu. Tereddütle, "Tamam," dedim. Söylediği tuhaf gelmişti. "Ne tür bir kahve istersiniz?" diye sorarak detayları öğrenmek istedim.
Adın Banu mu?
Yaka kartımdan okuyordu. Hali kibirli, tavrı kabaydı. Hafif kinayeli. "Evet, doğru okudunuz" diye karşılık verdim. Kahveden ismime nasıl geçtik? Düşüncesi zihnimde dolanıyorken
Kinayeli tavrını görüyorum. Laf mı sokuyorsun?
diyerek beni tersledi. Sabah sabah kavga mı arıyor bu adam diye geçti içimden. Net bir tavırla. "Lütfen siparişinizi söyler misiniz artık?" dedim. Aramızdaki bu negatif havanın önünü kesmem gerekiyordu. Ne de olsa o bir müşteriydi.
Kahve dedim ya, hala soruyorsun.
Sakin ama otoriterdi. Erkeksi tok sesiyle kendinden emin konuşurken keskin bakışlarıyla beni süzüyordu. Gergin bir ifadeyle Nasıl bir kahve beyefendi? Benimle dalga geçtiğinizi düşünmeye başlıyorum dedim.
Adım Arda.
Dediğinde onu anlamadım. Sesim hafif yükseldi. Ne ilgisi var şimdi, bu bilgiyle ne yapmam gerekiyor diye sordum.
Beyefendi deme sevmiyorum.
Dedi.
Arda Bey diyebilirsin.
Çattık, dedi iç sesim. İsteksizce. Olur öyle söylerim diye mırıldandım. Arda derin bir nefes alarak.
Tamam Banu, bana Hindistan cevizi kremalı bir latte ver ve içine Hindistan cevizi sütü ekle. Tatlandırıcı olarak akça ağaç şurubu istiyorum.
Bıkkın sesimle. Harika seçim. Hindistan cevizi sütlü latte. Hemen hazırlıyorum dedim. Ona arkamı dönüp kahve tezgahında istediği ürünü hazırlamaya koyuldum.
Burada senden başka çalışan yok mu?
Diye sorarken Arda'nın sesindeki merak ifadesi dikkatimi çekti. Elbette var ama sabahları ben açıyorum. Diğer çalışanlarım saat onda işbaşı yapıyorlar diye cevap verdim. Sanırım bu cevap merakını gidermeye yeterdi. Arda,
Demek Rüya Kafe.
diye sayıkladı. Olumsuza benzeyen bir vurguyla söyledi. Beğenmediniz mi Arda Bey? Dedim. Rüya ismi hakkındaki düşüncesini duymak ilgimi çekiyordu. Fakat o bana cevap vermeyerek başka bir soru sordu.
Burası yeni açıldı sanıyorum.
Anladığım kadarıyla yalnızca onun bilmek istediklerini konuşacaktık. Sorusunu kısa ve net olarak cevapladım. Son üç haftadır aktif olarak hizmet veriyoruz. Neden bilmiyorum ama sezgisel hislerim kahvesini hazırladığım sırada beni izlediğini söylüyordu. Hatta kalçamı inceliyormuş gibi bir duyguya kapılmıştım. Arkamı dönüp siparişini önüne servis ederken bakışlarım onunkilerle birleşti. Tam tahmin ettiğim gibi beni izliyordu. Benden ayrılmayan derin gözleri sanki tanıdığı birine bakıyordu. Umarım beğenirsiniz dedim kahvesini uzatırken.
Hmm, açıkçası daha tadına bakmadan beğendim.
Dedi gözlerini kaçırmadan. Ses tonu değişmişti. Göz bebeklerindeki parlamayı görebiliyordum. Beğendiğini söylediği şey kahve değildi. Ne istediğini bu kadar rahat belli edebilmesine şaşırmadım. Onda böyle bir enerji olduğunu ilk gördüğüm an tahmin etmiştim. Normalde rahatsız olmam gerekirdi ama tam tersi hoşuma gitmişti. Erkeksi halleri, atletik iri bedeni, büyük elleri, yakıcı bakışları ve muhteşem kokusu beni kendine çekiyordu. Onu öpme isteği uyandırıyordu. Bu ne tuhaf bir sabah böyle, dedi iç sesim. Buraya gerçekten kahve için mi geldi, diye bir düşünce geçti zihnimden. Aramızda yükselen elektrik akımını kesmek için başka bir isteğiniz var mı Arda Bey, dedim. Arda çekici bir tonla
Aynı soruyu baş başa olduğumuz bir yerde sormalıydın Banu.
diye cevap verdiğinde ima ettiği şeyden dolayı yanaklarım pembeleşti. Hafif şaşkın ifademle yüzüne bakıp kaldım. Çekingen bir tavırla. Ne demek istediğinizi anlamadım.
Desem de anlamıştım. Dudaklarında gülümsemek ister gibi bir kıpırtı oldu. Anlamazlıktan geldiğimi biliyordu. Arda, sesi sertleşerek dedi.
Peki öyle olsun.
Kahvesini eline alıp ayağa kalkınca yakından daha da uzun göründüğünü fark ettim. bir altmış beş boyumla yüzüne bakabilmek için başımı kaldırmam gerekiyordu. Ödeme noktasına doğru ilerleyince barın arkasından onu takip ettim. Kasanın önünde durdu.
Hesap için temassız ödeme vardır umarım.
Diye sordu. Bir an kaç yaşında olduğunu merak ettim. Olgun yüz hatlarına baktığımda gördüğüm şey otuz beş kırk yaşlarında bir erkekti. Üstündeki kıyafet ve kolundaki saate bakılınca varlıklı olduğunu anlamak zor değildi. Kibirli halleri para içinde yüzerek büyümüş birine benziyordu. Tabii ki var. Kasada işlemi yaptıktan sonra elimle post cihazını işaret ettim. Kabanının cebinden çıkardığı cüzdanından kredi kartını buldu. Elinde tuttuğu kredi kartına baktım. Tam tahmin ettiğim gibi American Express Platinum Card, ultra zengin biri, dedim içimden. Acaba ziyaretçi mi yoksa bu sitede mi yaşıyor? Kartını temassız şekilde post cihazına karşıdan okutarak ödemesini yaptı ve dedi.
İyi günler Banu.
Yine bekleriz Arda Bey dedim. Bedenimde estirdiği heyecan rüzgarına rağmen profesyonel durmaya çalışarak kibarca gülümsedim. Onun ise yüzündeki sert ifadesi değişmedi. Arkasını dönmüş, çıkışa doğru yürürken kendimi onu izlemekten alamadım. İlkimi yaşayacağım kişi işte böyle biri olmalı diye sayıkladım. Bir bakışıyla içimdeki şehveti uyandıracak kadar çekici, alfa enerjisini yüz metreden hissedebileceğim kadar erkeksi. yirmi yedi yıllık hayatımda birkaç kısa süren flörtüm ve sadece iki salakla ilişkim oldu. Salakla diyorum çünkü onlar için daha iyi bir tanımlama bulamıyorum. Biriyle yaklaşık bir yıl boyunca beraberdik. Diğer ilişkim gibi aldatılmamla sonuçlandı. Üstüne bir de beni suçlamıştı. Nedeni ona istediğini vermiyor olmamdı. Vermem için önce hak etmeniz gerekiyordu beyler ama nedense bunu kimse anlamıyor. En yakın arkadaşım Aslı bile artık benimle dalga geçiyor. O hayalindeki eşsiz erkeği bulana kadar Bakire Meryem olarak göçüp gideceksin diyor. Kimin ne dediği umurumda değil. elli yılda sürse düşlerimdeki kişiyi bulana kadar bekleyeceğim. Tamam, elli yıl biraz abartılı oldu sanırım. Neyse Banu, biz şimdilik önümüzdeki gerçeklere dönelim diyerek ve kendimi günün kalanı için motive ederek yeniden işe konsantre oldum. Maalesef her masalın bir bedeli var. Risk almak ve çok çalışmak gerekiyor. Ben de öyle yaptım. Sitenin sosyal alanında bulunan, tarihi hava verilerek inşa edilmiş bu dükkanı kiralayabilmek ve şaşalı dekorasyonu için bütün birikimimi harcamış, üstüne de bir miktar kredi borcuna girmiştim. Paranın sahibi insanlara hizmet edeceğimden dolayı onların ilgisini çekebilecek şıklıkta bir yer yaratmalıydım.
Kredimin ilk taksidi beni oldukça zorladı. Çünkü dekorasyon işleri, iş yeri, kayıt prosedürleri vesaire derken açılışı yapmam tahminimden uzun sürdü. Bu sebeple sadece üç haftadır hizmet veren Rüya Kafe henüz istenilen rakamlara ulaşamadı. Şimdi de ikinci taksidim kapıya dayandı. İki gün sonra ödemem var.
Arda, kafeden çıkmış, kapının önünde bekleyen aracıma doğru yürürken düşünceliydim. Şoförüm beni görünce sağ arka kapıyı açtı ve hızlıca bindim. Kapımı kapattıktan sonra arabanın önünden dolaşıp şoför koltuğuna geçti. Dikiz aynasından bana bakarak talimatımı bekledi. Gidebiliriz Yavuz dedim. Yavuz
Holdinge gidiyoruz değil mi efendim?
diye sordu. Evet, biraz acele edelim. Babam çoktan varmıştır. Başıyla söylediğimi onaylayarak dedi.
Elbette.
Yeni bir pazartesi sabahı yine bir yönetim kurulu toplantısıyla başlayacaktı. Başkanlıktan çekilmemekte ısrar eden sevgili babam da orada olacaktı. Neredeyse bütün işleri ben yürütüyordum ama Bilal Arsal gücü ve kontrolü elinden bırakmak düşüncesinden nefret ediyordu. altmış dokuz yaşında olmasına rağmen hala benim diyordu. Banu, dedim içimden. İki gün önce arabayla Rüya Kafe'nin önünden geçerken tesadüfen görmüştüm onu. Kısa bir andı. Emin olamadım. Bir yere yetişmem gerekiyordu. Duramadım. En sonunda bu sabah merakıma yenildim ve dayanamayarak önünden geçerken arabayı durdurup içeri girdim. Ne kadar çok ona benziyor. Kaderin bir oyunu gibi geçmişin hayaleti gelmiş, karşıma dikiliyor.
Her sessizlik içinde bir sır saklar. Kalbin gölgeler arasında gizlenirken yasla. Bir gün bir karşılaşma geçmişin kapısını aralar. Ve aşk bazen zamanın bile söndüremediği küllerinden yeniden doğar. Bu derin tutku seni de beni de yakar.